Bugün sizler için sahile vurmuş olan devasa yaratıkları araştırdık ve video haline getirdik. Hazırsanız sahilde bulunan ve görenlerin gözlerine inanamadığı bu canlıların hangileri olduğunu birlikte öğrenelim. Amerika kıyılarına vuran tuhaf deniz canlısı bilim insanlarını bile şoke etmiş. Futbol balığı adındaki bu nadir balık 8 Mayıs'ta Kaliforniya sahilinde bulunmuş. Futbol balığı genellikle denizin binlerce feet altında yaşar. Dişi olanları 60,96 cm uzunluğa kadar büyürken erkek olanları çok daha kısa boyludur. Bu özel balık Newport plajında keşfedilmiş ve şu an Kaliforniya Balık ve Yaban Hayatı Teşkilatı'nda. Balığın bir hayvanat bahçesindeki bir serginin parçası olması bekleniyor. Rotamızı Rusya kıyılarına çeviriyoruz. Rusya'nın Sahalin adasına vuran deniz canlısı daha önceki hiçbir balığa benzemiyor. Yaratığı sahilde gören ada sakinleri ilk başta yaratığın bir uzaylı olabileceğini bile düşünmüşler. Sahile vuran gizemli canlıyı diğer türlerden ayıran özelliği burnunda tüylerinin olması. Yerel halk arasında bu yaratığın ne olduğuna dair bazı komplo teorileri de mevcut. Bazıları bu canlının uzaylı olduğunu söylerken bazıları da tarih öncesine ait bir canlı olduğuna inanıyor. Neyse ki kısa süre içinde gerçek ortaya çıkmış. Deniz biyologları yaptıkları araştırmanın ardından canlının bir yunus balığı olduğunu açıklamışlar. 2020 yılında Meksika'nın Desfiladeras sahilinde yürüyüş yapan kişiler tesadüfen garip bir yaratıkla karşılaşmışlar. Buldukları şey gözü ve yüzgeci olmayan deniz aslanı ve yunus balığı arası bir canlıymış. Ne tür bir balık olduğu tespit edilemeyen ilginç canlı, keskin dişleri ve ilginç kuyruğuyla sosyal medyada günün konusu olmuş. Balıkçılar ilk defa böyle bir şeyle karşılaştıklarını, balığın okyanusun dibinden sahile vurmuş olabileceğini söylemiş. Yetkililer balığın türünü bulmak için çalışmalar başlatmış. Ama henüz gizemli canlının ne olduğu bulunamamış. 2017 yılı içerisinde Endonezya'da bulunan bu yaratıksa oldukça ilginç. Kargo konteyneri ebatında dev bir yaratık kıyıya vurmuş. Bilinen hiçbir canlıyla benzerlik göstermiyor. Derin sulardan yukarıya çıktığı belliymiş ve birçok kişi farklı türdeki bir balina olduğunu düşünmüş. Yapılan çalışmaların ardındansa dev cüssenin bir mürekkep balığına ait olduğu ortaya çıkmış.
Videomuzun son sırasında bir fotoğraf var. Ejderha benzeri bu yaratığın nerede karaya vurduğunu bilmiyoruz. En önemlisi de bu gizemli yaratığın ne tür bir canlı olduğunu da bilmiyoruz. Bu konuda yapılan herhangi bir bilimsel açıklama da mevcut değil. Peki sizin bir fikriniz var mı? Sizce ejderha benzeri yaratık ne? Gerçekten sahile vurmuş olabilir mi? Denizde yüzerken ya da kumsalda yürürken böylesine dev bir şeyle karşılaşsanız tepkiniz ne olurdu? Yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.